Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün lan ne oldu? Her neyse arkadaşlar. Evet, sizin de duyduğunuz gibi bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. on dört bin kupayım. Açıl lan. Bakın anca buldum, koltuğu aldım. Şaka yaptım tabii ki de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gale'ım var. Gale'la Tara'yı aynı anda kasmak istiyorum. Yarın da Brawl Stars videosu gelecek çünkü arkadaşlar yarın Edgar geliyor oyuna. Her neyse. Bugün sizinle birlikte oyun oynuyoruz işte. Daha ne istiyorsunuz? Hı? Her neyse başlayalım. İlk başta bu <laughs> troll maplerde oynuyorum arkadaşlar. Sebebi çünkü yani bence troll değil bu mapler. Bu mapler troll diyenlerin ana. Onları seveyim ya. Bu ne? Ih, ih, vurduk en azından. Vurduk vurduk. At ultini. At ultini. Atma ultini, atma. Senin de oyda bekle. Şimdik. Ana oy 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 oy. Öldü. Ay oy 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 demeden ölmüyorlar arkadaşlar. Bu arada bunu unutmayın. Şimdi şuraya açalım şöyle. Selam. Hadi kır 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 kır. Anam öldüm. Lan kim vuruyor bize? Ana buraya geldim yanlışlıkla. <laughs> Anam. Öldük. Tamam kaybettik. Yok kaybetmedik lan aslında. Eğer onu orada kesebilirlerse bugün kaybetmeyebiliriz. Aa, öndeler. Olmaz. Olmadı böyle. Hayır, bir vuruş daha yapmam lazım. Ih, yaptım. Bir vuruş daha. Ih, yaptım bir vuruş daha. Ih, yaptım. Tamam. Bayağı vurdum. Ama bize de vuruyorlar. Brock vuruyor. Aha iki kişi gelmişler. Üç kişiler. Çüş. Hayır vurdurmam. Ya. <laughs> Neden olmadı ya? Uf. Her neyse bir elde Gale oynayalım. Ama hediye kapak. Yayında mı? Yayındayım değil mi? Heh, yayındaymışım.
Oy oy oy. Gale'ın ses efekti. Oy oy oy. Hem de tam bir yaşlı sesi ha. Acaba Gale'e yaş koysalar kaç olurdu? Bence üç yüz. <laughs> Şakasını diyorum ya. elli altmış falan koyarlardı. <laughs> Hayır. Hayır, tat gitti. Hayır. Oha. Öldüm. Oha öldüm. Çok güzel kelime oldu ya. Hadi. Oğlum bu ne? Biz onlara geçit vermiyoruz. Onlar bize geçit vermiyor. Bu nasıl bir şey? Biz onlara geçit verdik sayılır aslında. Öl bu. Hayır. Hayır Max. Hayır. Hayır. Kes onu. Heh. Son anda ya. Raşer. Oyay. Rareş herhalde. Rareş diyor. Gördüm. Bakayım hemen. Aynen Rareş. Sizi şöyle alayım, ben hediyeye gideyim. Ya internet gitti, yoksa alıyordum hediyeyi ya. Alacaktım. Yapabiliyorsam şey yapacaktım. Adam ol bak. <laughs> Oğlum biraz yardım. İnternetim çok kötü. Oğlum bu internet ne şimdi? Videoyu başlamadan hiçbir şeyim yoktu ya. Oğlum videoya başladım, internet gitti. Bu ne? Hayır. Oğlum çok korkuyorum. Arkadaşlar ben kupa kaybetmeyi sevmiyorum çünkü. Adam ol. Ölmedim. Öldüm. Oğlum bu ne ya? Çok kötü oynadım bu el. Şimdi ben rakip, rakibin hediyesini almaya çalışacağım. Hayır. Öldüm büyük ihtimalle. Ölmedim. Öleceğim ama büyük ihtimalle. Öldüm. Ultim var, sıkıntı yok. Lu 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 lu. Alabilirim aslında. Şöyle yaparsam. Bir ulti daha lazım ama. Hayır. <laughs> Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum, daha çok gencim. <laughs> Oğlum almak üzereydim be. Aha. Hadi koşun. Koşun. Rico. Git al kanka, ben bunu tutarım. Buradaki boyu. Hadi. Ben kestim, ben kestim. Za ikisi de. Hmm. Yo, yo, yo. Aslında arkadaşlar siz bu kadar olduğunu sanıyorsunuz. Ama ben bu video, bu maçtan sonra yaşayacağım bir sürprizim var.
Hadi. Hadi atabildiğim kadar attım. Alın o topu. Hadi ya. Hadi getirin. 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 Yahoo. Her neyse arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Gel on beş rütbe. Ooh yeah, come on. Come on baby. Her neyse arkadaşlar. Şimdi benim size sürprizime geçme zamanı. Evet arkadaşlar, sizin de yukarıda okuduğunuz gibi Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Aha. Ne olacak? Oo. İyi. Bu başka ne? Mortis ne yapacaksın? Mortis ne yapacaksın? Yuh. Bunlar ne lan? Goller herhalde şu an.
Çıtır. Götüreyim mi seni gideceğin yere? Çıtır. Sen kimsin? Gel götüreyim, bin bebiş bin. Nereye gideceğimi nereden biliyorsun sen? Benim istediğim yere gideceğiz. Seni güvenli bir yere götüreceğim. Gel bakalım bebiş. Katıl bana, hayatını yaşa. Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah Tanrım kollarımda son bulsun.
<laughs> Yorum yapan ben çıkıyorum. Hep. <laughs> Hoppiri hoppiri. Luhluleley luhluleley.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç. Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Vay. Ne yapmışlar? Çüş. Ama burada Nani'nin ultisinin patlaması lazımdı. Nani'nin ultisi patlaması lazım. He, üçüncü kendi yaptıkları yıldız gücü. Carl'ın çok güzel olurdu ha gerçekten. Ha, yavaşlatma. Ne yapacak? Sıktı. Üzüldü. <laughs> Ağlayacağım. Aha, adam ol. <laughs> Yanına sevgili almış, adı Zeynep. <laughs> Sokağa çıkma yasakları var ya arkadaşlar, onu diyor. Bu ne la? He. Animasyonlarını gösteriyorlar sonra yapılan.
Allah'ım ben bunu hak edecek ne
Minecraft videolarını internetsiz izleyin. Kesintisiz bir oyun keyfi için YouTube Premium'u ücretsiz deneyin.
Bu ne ya? Reklam çıktı. Tövbe.
Oo.
Evet arkadaşlar geri geldik.
Tamam tamam. Oo tamam, hak ettim hak ettim.
Abi. Peki deyip ara sahneyi izliyorum. Sonra da odanın dışına çıkıyor. Abi merhaba. Nasılsınız inşallah? Hamdolsun ben de çok iyiyim. Çoluk çocuk çok iyi. Harika. Savaş falan kötü, ben tasvip etmiyorum zaten. Bak ben hiçbirinize sıkmam. Aklımdan bile
<laughs> Oğlum adam bir rütbe şey Bibi ile neleri var la? Aha. Onu bulamazlarsa var ya öyle bir gülerim ki.
Dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanımda. Seviyorum seni Allah, yardım et ya Rabbi. Oldum ben deli gibi, seviyorsan tut elimi.
Ay maşallah.
Boşuna bakmayın, tapusu bende.
Böcek mi la o? Lollipop'um nerede? Reçetesi olan var mı? Anne bitti. Yakalanacağım seni. Yakalayacağım seni. Ver elini anlaşak. Çok havalıyım. Futbol oynamak isteyen.
İşte geliyor özel harekat. İleride bozkurtlar bizim çocuklar. İşte.
Ölmeden isteğini söyle. Abi ne olur bırakın gideyim. İyi tamam bırakın gitsin. Ulan harbi bıraktılar ya lan. Keşke para isteseydim.
Ha, bunu önceden gördük. Bu neydi lan? Bu an ne yapıyorlar lan burada? Kulağım çınladı. Ana. Ne ah şey yapıyor. Drift atıyor. Kalp.
Sen kimsin?
Her neyse arkadaşlar. Bu da son TikTok'umuz olsun çünkü bayağı uzun şeyler.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.